Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son arkadaşlar hatırlarsanız neler yapmıştık. Bir kulelere gitmiştik sanırım. Gelmiştik, şu elmasları bulmuştuk. Elmas kılıç kazma falan yapmıştık. Bu arada akşam olmuş, bir yatalım hemen. Arkadaşlar biliyorsunuz ben şey demiştim, hani kahramanlar modu güncel değil sanırım. Güncelleyeceğim onu demiştim ve güncelledim. Onu da ayarladım. Şöyle görebilirsiniz zaten güncel. Şimdi biz buradan ne alacaktık? Ha, bunu. 250 point kasıp bunu almamız lazım. Bu bölümü inşallah yapabiliriz. Şunları hemen boşaltalım ve hemen bir kuleye gidelim. Hangi kuleye gideceğiz? Hemen yanımızda bir kule vardı hatırlıyorsunuz. Hemen o kuleye gideceğiz. Ve arkadaşlar hemen videonun başına söyleyeyim. Gerçekten Minecraft'a ilgi düşmüş sanırım. Gerçi ilgi düşmesi aslında kötü değil. Çünkü Minecraft sadece Minecraft kanalı olmak istemiyorum ben. Bu yüzden ama ilgi karıştı ya. <laughs> Vallahi her şey karıştı. Yani bu aralar gerçi genelle ilgi düştü. Çünkü sınav dönemi sanırım. O yüzden diye düşünüyorum ben. Sınav zamanı çünkü ben de yoğunum. Gerçi ne kadar çalışmasam da yine de yoğun oluyoruz. Sonuçta sınav zamanı çok fazla zamanınız olmuyor sizin de biliyorum. Bu yüzden arkadaşlar şöyle Minecraft Modlu Survival sevenler gerçekten like'lara tıklarsa bir kere en fazla 2 saniyenizi alacak arkadaşlar. Sevinirim tıklarsanız. Şimdi hemen şu üstlere doğru gidelim. Sanırım buradaki boss'u kesmemiştik biz. Bayağı bir ilerledik. Lan hadi be. Boss'u kesmedik ama bayağı bir ilerleyip boss'u kesmedik. Bu arada arkadaşlar dün video gelmedi. Bunun için kusura bakmayın. Hem internet biraz sıkıntılıydı. Bir de gerçekten hastalanıyorum sanırım. Dün inanılmaz şekilde boğazlarım ağrıyordu. Bugün az boğazlarım ağrıyor ama bu sefer de başım çatlıyor. Gerçekten başım bayağı bir ağrıyor şu an. Öyle yani. O yüzden dün video gelemedi, kusura bakmayın ama bugün video gördüğünüz gibi geldi. İnşallah bunu da yetiştirebilirim de aman yetiştiririm büyük ihtimalle. Şu an bunu izliyorsunuzdur da. Sonuçta izliyor. Allah belanı versin. Sesinden korktum yemin ederim. Lan hayvan. Hayır. Gittik. Gittik. Hemen tekrar ışınlan oraya. Lan niye geri burada? Aa, yere düşüp öldük çünkü ya. Ya of. Tekrar mı çıkacağız? Tekrar çık. Bizim onu öldürmemiz lazım. Normalde hani öbür kulede şöyle şöyle buradan öldürüyorduk ya. Bu kulede o olmuyor. Çünkü ateş ettiği zaman şu duvarlar kırılıyor. Ne güzel diğeri taş kulede kırılmıyordu. Bunda kırılıyor ya. Kırılmasa ne güzel öyle taktikle ne güzel alıyorduk onu. Yapacak bir şey yok. Bunu da alacağız bir türlü. Bunu da. Zaten bir süper kahraman olsaydık gerisi kolay da. Bir tane süper kahraman ya. Bir tane ya. Bir tane bir şey olsaydık yetecek ya. İyi kötü böyle güzel bir süper kahraman bulalım. İyi kötü güzel bir süper kahraman. Allah'ım yarabbim. Süper konuşuyorum. Müthiş konuşuyorum. Kardeş. Aşağı atabiliyoruz mu? Ağzıma sıçtı.
Kardeş saygılar. Ağzıma sıçıyorsun sen benim. Ağzıma sıçıyorsun sen benim. Cidden ağzıma sıçıyorsun. Nice. Çok nice. Çok nice. Boş verin burayı. Neyse burayı boş verin. Böyle olacak gibi değil yani. Başka bir kuleye gideceğiz. Bu kuleye abi zor ya gelmemiz şu anda. Bizim şeylerden hani yer altında böyle kule gibi yerler oluyordu ya, yer altında böyle. Bayağı bir uzun uzun gidiyordu. Onlardan bulmamız lazım. Şöyle biraz dolaşalım mı? Belki buluruz. Şöyle şuralara doğru bir, şu tarafa doğru bir gideyim bakalım. Belki buluruz ya. Bulursak eğer güzel olur. Gerçekten point kasmamız lazım. Onlar da point kasmak için gerçekten çok iyiler. Bayağı iyiler. İnanılmaz iyiler. Dehşet iyiler. Şimdi yürü. Şunlar bir işe yarıyor mu acaba? Bunlar ne işe yarıyor ya? Bir tanesini keselim. Sonra bir R'ye basalım bakalım. Tabii kesilirse elmas kazmayla kasıyoruz bir de. Skystone yok. Gökyüzü tamam, gök taşı da şey neydi o? Neydi lan o? Ana adını unuttum. Meteor muydu? Meteor, meteor. Meteor taşı işte ya. Gök taşı, hava taşı falan gibi çevirmiş de. Meteor işte. Yalnız abi hadi yok mu ya? Şu haritadan bakayım. Haritada yüklenmemiş ki. Ayar mı bozulmuş? Aynen ayar bozulmuş. Ben diyorum niye rahat rahat koşamıyorum arkadaş. Şunu düzelt, neredeydi? Kontroller, kontroller. 6 6 6 6 6 6 6 6 6. Şunu başka bir şey yap. U R F C B N. Lan her şey dolu. Z. Bu. Ha. Yeter ya. Şimdi bunda P W I Ha. Ha sonunda ya. Arkadaş bu nedir? Sana da Hadi ya ondan güzel, güzel bir bulalım da abi. Gerçekten işimizi bayağı güzel görecek ya. Tabi bulabilirsek de. Diğer tarafa doğru mu gitseydik? Aa burada da kule var. Kuleye girelim mi? Taş zaten. Belki buna yakınlarda bir yerlerde vardır. Şu kuleye doğru bir gidelim. O ne la? Şşş. Sen neyiz? Ondan bir şey düşmez büyük ihtimal. Zaten 20 canı var. Hadi şu kuleden doğru da. Hiç mi yok arkadaş ondan ya? Ondan bu modda yok mu yoksa ya bu mod paketinde? Var diye biliyorum ama. Yani olması lazım bence. Şöyle. Allah Allah. Göremedim. Göremedim. Kara gözüm. Şuraya gir. Bu kuleyi alalım sonra biraz daha dolanacağım. Ondan bulmamız lazım. Ondan bulursak çok çok iyi olacak.
Hemen bir dakika. Allah. Soldaki Creeper'ı gördünüz mü? Ben gördüm ve son anda ESC'ye bastım. Şimdi o Creeper'dan hemen kaçmayı deneyeceğim. Üzerine değişik bir Creeper'dı. Arkadaşlar bir dakika, ben sizi bekletiyorum ama. Şuradan kronometreyi başlatmayı unutmuşum ha. Onu başlattım şimdi. Lan. Oha. La bir durun siz. Ne yaptı lan o? Siz ne yapıyorsunuz oğlum, bir gidin la. Şu yanması güzel ha. Ana şerefsizlere bak, bunlar da yakıyor. Oha oha oha. Oha. Ağzıma sıçtılar. Abi sakin olun ya. Vurabiliyor muyum lan şuradan? Za. Selam. Allah bela. Arkadaş bu nedir? Adamlar ağzıma sıçıyor ya. Dur. Lan. Tamam. T. Heh. Kır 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 kır. Vallahi ağzıma sıçtılar. Bu nedir abi? İskeletler ne güçlü çıktı öyle. Hemen kır, hemen kır. Meşaleyi alsa mıydık? Şunların her şeyini bırakıp meşale alacağım. Şunları falan bırak ha. Tamam. Örümcek sesleri daha yukarıdan geliyor galiba. Neyse boşver bunları. Allah, hiç görmedim. Vurama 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 vurama, güzel vuramadı. O vurdu. Şu zehirli olan vurmasın da. Ama vurdu. Her şey için çok geç. Vurdu. Üstteki boss'tan güzel bir şey gelir inşallah. Ben niye aldıysam onları. Zehirlenmekten nefret ediyorum da oha, hayvan kafama düştü. Hayır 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 hayır. Yuh! Abi bunlar ne biçim vuruyor ya? Ölmekten sıkıldım ya. Dur lan. T T. Tam bunu boş ver. Bunu da kapat. Çok geç dediğinizi duyar gibiyim. Hep beraber inşallah. Sağ olun, var olun. Allah belanızı verecek ama. Zaten başım ağrıyor. Beynim de cik cik cik. Cik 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 diye çevirdik ya lan örümcek adam sesini. Örümcek adam ne alaka? Neyse boş verin. Şu boss'a bir gideydik. Ben bir sizin babanızı getirin lan bana. Babanızı getirin oğlum. Sizi istemiyorum ben. Gerçi siz de ölüyoruz. Babanızda ne yapacaksak orası ayrı konu. Ama biz babanıza taktik yapacağım bakın. Bunu babanıza söylemeyin ama babanıza taktik yapacağım ben.
Babalara geleceğiz. Güzel. Allah belanı versin. Gir içeri. Düştü mü? Düştü. Hemen şu yukarıdakileri, hemen şuradakileri al. Geri gel şuraya. Gel la. Bakın burayı kıramıyor, ne güzel. Ama diğerini kırabiliyor. Sıkıştım, bir dakika. Sıkıştırdı, ortasına aldı beni ya. Dur. Ben şuraya bir gireyim. Heh. Tamam. Tamam. Oh be. Vallahi billahi bu nedir ya? Hemen onları ben alayım. Hemen onları alayım. Oh. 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 Su var mı su? Yok. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Üstte chest kalmadı değil mi? Allah belanı. Allah Allah Allah. Allah Allah. Allah. Kaç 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 kaç. Tamam hadi gidelim buradan. Ananın. Tamam. Güzel. Sen neysin lan? Dövüşük. Demir. Şu demirleri alalım da demir zırh yaparız ya. Zırhımız yok. Elmas çıktı mı bize? Ah, elmas çıkmış, çok güzel. Bir elmas bir şey yaparız en azından. Zırhımız yok, kaskımız yok, hiçbir şeyimiz yok. Aa abi şeydi değil mi? Şu elmas. Elması ya. Şu süper kahramanların şeyleri elmas zırh yerine geçiyordu. Tüh, evde bıraktık ya. Giyseydik keşke. Bir tane kafalık vardı sanırım. Elmas kask yerine kullanırdık, ne güzel. Neyse eve girince giyelim onu, şu an aklıma geldi. Hatta biz eve gidelim, durun. Şunları da sil de. Buraya birikti hayvan gibi. Aa ben burayı işaretledim ev diye. Lan geri geldi. Neyse şuraya TP'len. Niye bu çatıda oluyor? Tamam. Şimdi. Dur bakalım. Şundan ne çıkacak? Evet, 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 evet. Oo! Wonder Woman. Wonder Woman. Allah kula bak. Şunu al. Hı. Tamam. Mecbur artık böyle böyle geçineceğiz. Yapacak bir şey yok. Şunu da giy. Tamam. Şimdi buradakileri bırak. Bırak, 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 bırak.
Tamam. Şimdi. <coughs> Uyuyalım hemen. Başım ağrıyor. Hemen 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 gidelim hemen hemen hemen. Hemen hemen gidelim hemen hemen. Hemen hemen hemen. Biz sol tarafa doğru gitmiştik sanırım değil mi? Aynen. Bu sefer bu tarafa doğru gideceğim. İnşallah bulabiliriz. O dediğim yerden bulursak çok güzel olacak ya. Bulalım hadi. Bulalım hadi. Allah'ım ne olursun bulalım onlardan. Aha. Orada bir yer gördüm ben ama. Orada ben bir yer gördüm sanki. Ya da bana mı öyle geldi? Ağaçmış lan galiba. He ya. Ben niye orası bir yer, değişik bir yermiş gibi geldi? Ağaçmış bildiğin. Bildiğin ağaç ya. Bu nedir ya? Beni bir yer zannettim, ne güzel. Sevindiydim. Bir de alçak ya, tam o benim istediğim yer zannettiydim. Ama değilmiş. Yüksek bir yer yok mu şöyle yukarıdan doğru baksam? Şimdi çık şuralara. Çık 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 çık. Yemek ye önce. Yok sanırım ya. Hop. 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 Kimse yok mu? Abi o istediğim şey yok ya. Ama bu mod paketinde var ya. Biz bulamıyoruz. Vardır da kim bilir nerede. Artık yapacak bir şey yok. Bulacağız. Neredesin? Oğlum, en kötü bir kule falan buluruz ya. Gideceğiz mecbur. Bas bakalım. En azından bir kule ya. En azından bir kule hadi. Allah. Allah. O neydi lan? Kuş mu? Ana biz uçarak gidek ya. Dur kuşu öldürdük biz galiba. Aynen vallahi iyi ki kuşu gördük ya. Kuştan geldi aklıma. Ana etraf bir an parladı kuş olunca. Çık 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 çık. Kuşu görmem iyi oldu ya. Vallahi hatırladım. Oh be. Lan keşke baştan hatırlasaydım ya ben bunu. Mal gibi sürüne sürüne geziyoruz etrafta.
Ya arkadaş yok galiba ya. Baksanıza bulamıyorum. Ve buldum. Oh be. Aha. Şurası arkadaşlar. Dediğim yer işte burası. Hemen işaret edecektim de şuraya bir inelim, öyle işaretleyelim. Dediğim yer burası. Hatta şurada kulede mi var? Aa, biz buraya kuleye gelmişiz. Ama burayı görmemişiz. Veya gördük mü acaba? Bilmiyorum, hatırlamıyorum ben. Sanırım o kuleye gelmişiz ama burayı görmemişiz. Şaka gibi. Şöyle burayı da kaydet. Tamam mıdır? Tamamdır. Oh be. İn aşağıya. Şimdi kırıl bakalım. Selamın aleyküm öncelikle. Kolay gelsin. O ne lan, suymuş. Ben ne diyorum, o ne? Burada mı su? Arkadaş su gözükmüyor ki şeyler lan. Ben oraya bir bakayım ben. Oraya bir bakayım. Hı. Chest aç. Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Kömürleri boş ver. Tamam. Sonra ben bir de şu karşıdakine girersem. Bir de ayar neydi? Normalde. Allah dur. Heh, normalde. Bu hava fişekti değil mi? Aynen. Tamam, kapat. Bu su nereden geliyor ya? Hepsinden geliyor sanırım. Vallahi her yerden geliyor. Tam suyun altına yapılmış çünkü burası. Burası. Allah Allah. Suyun altına yapmışlar tam ya. Suyun altına yaptıkları için her yer su. Burada meşaleler al. Kardeş sana neden vurmuyor? Çünkü bug'a girmişsin. Tamam. Buradan da bot alalım. Tamam, deri meri ama koruması zartı zurtu bir şeyleri var. O yüzden onu alalım da Allah'ım yarabbim kötü yere girdik. Tövbe. Şimdi çık buradan, çıkabilirsen arkadaş. Çıkabilirmişiz ha, çıkıyoruz. Çık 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 çık. Oh, oh, hıp hızlı hıp hızlı. Tamam, diğer yerlerde böyle değildir inşallah da böyle büyük ihtimal. Kardeş. Vallahi her yer böyle mi ya? En aşağılar doğrudan böyle ki. Şuraya ben bir koyayım. Ölün lan. Da şuraya koysan arkadaşlar. Burada ne var? Burada bir şey yok.
Geç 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 geç. Hop tamam. Bekleyin lan. Ona parlaya parlaya geliyor lan hele la. Hele la hele la hele la hele la. Hele la hele hele hele. Abi hep deri hep deri hep deri ya. Ben ne yapayım boş deri ya? Abi. Of su çok sıkıntı be. Bulduk bulduk onu da en boktanını bulduk ya. Orada var mı? Orada da var. Onu da almak istiyorum. Ondan da büyük ihtimal kötü bir şey çıkacak ama almak istiyorum yine de. Keşke şu suyu kapatmanın bir yolu olsa. Ama yok. Tonla yerden giriyordur. Hop. Lan arkadaş geldiğimize değmiyor ki ya. Aşağılarda daha çok güzel şeyler oluyor gerçi. Hemen hızlı hızlı aşağı inelim olmadı. Lan. Heh. Tamam. Burada mı aşağı inme yeri? Sanırım burada. Tamam. Nerede ki acaba şu aşağı inme yeri? Bura mıydı? Ha burasıymış tamam. Dur buraya da bir bakış atalım. Burada eğer varsa buradaki chestleri de alırız. Dur bakalım. Tamam. Lan Allah belanızı verecek ha. Ne güzel parlıyorlar lan. Lan bir gidin oğlum. Allah belanızı verecek sizin. Oha hayvan ya. Şu okçulardan ne çektim lan bu bölüm? Arkadaş ana. Dingiller. Ha, demiri alsam mı? Ha, demiri alayım hadi. Bir tane bir tanedir ya. Kar kardır ya. Hadi aşağı inelim, boş verin artık. Lan yok dur şuradan inecektik aşağıya. Selamünaleyküm. Sen orada ne güzel dayanmışsın oraya. Gel beni öldür diyorsun. O yüzden ilk buraya geleceğim. Dürürün. Burada chest vardı sanki diyecektim ki varmış. Şimdi bunu alayım. Sonra bunu alayım. Tamam. Yani su yok gibi şu an çok mutluyum. İnşallah da yani olmamaya devam eder. Su olmasın yani. İstemiyoruz. Su istemiyoruz. İstemiyoruz. Şunu da alayım. Başka şunu alayım. Bu ne la? Al al onu da al. O ne arkadaşlar? Şunu ne olduğunu yazabilirsiniz. O ne lan acaba? O ne ki ne? Aha şunu açtı mıydık? Açtıydık. Burada yok zaten. Tamam. Bunu da boş ver. Bunu da açtıydık. Tamam. Geç.
Bunu al. Bunu boş verin ya. İstemiyorum onları. Selam. Buralarda da chest vardı. Oo, yemek. Aslında bunları alsak güzel olur. Başka var mıydı chest? Fazla chest olan. Tamam. Bu ne? Büyü masası. Büyü masasını da almıyorum. Hiç gerek yok bence. Sen süper kahraman olduktan sonra bunların hiçbirine ihtiyaç kalmıyor. Aa, bir tane daha çıktı. Al neyse bakalım. Bir işe yarar belki. Aa, burada beyaz blokların arkasında chest vardı. Dur, onlara daha gelmedik sanırım. Oraya gelince onu unutmayalım da beyaz blokların arkasında chest vardı. Orada ne? Pardon? Ulan sadece orada varmış, ben de gidip oraya mı basmışım? Ha dur la, bu olmuyordu değil mi? Neyse boşverin, tuzak gibi bir şey bu ya. Hadi çıkalım buradan. Çık. Abi aşağı iniş yeri daha var da şu bir tane daha vardı galiba. Aynen, oraya da girip öyle gelelim. Bir yemek yiyeyim. Tamam. Şş, kaybol kaybol kaybol. Şunu kır. Ana bir tane daha mı var lan? Lan o niye gitmiyor o kırmızılık? Gözümü aldı hayvan. Demir al. Başka burada chestler olacaktı. Burada isim etiketini almayacağım. Bunları almayacağım. Burada başka yok. Burada da başka yok galiba. Değil mi? Yok. Aynen. Tamam, geri dön. Buradan da geri dön. Dön be. Buradan da dön be. Hop. Ba, bu ne? 6 tam kırılmazlık falan filan. Bilmiyorum, bu daha mı iyi acaba? Ya bir süper kahraman olak da bunların hiçbir önemi yok ya. Şu süper kahramanı bir olamadık gitti. Olacağız olacağız. Burası geldiğimiz yerlerden galiba. Aynen. Tamam. Dur bakalım, aşağı inme yerin hangi taraftaydı? Buradaydı galiba. Aynen. Hop hop. Kardeş ben şuraya içeri bir yere bir koyayım ya. Lan vurmayın yavrun tohumları. Sen Allah belanı versin, tamam mı?
O zombi sesleri arkadan mı geliyor? Hayvanlar ya. Burada yer yok. Oha. Sakin olun. Sakin olun. Sakin dedim. Lan sakin dedik adama. Allah. Allah. Oha ne çok var lan. Oğlum sizin... Oha oha siz nereden geliyorsunuz? Ağzıma sıçtınız ağzıma. Allah belanızı versin. Gel gel sen de gel. Yeter arkadaş ya. Çık buradan. En son oraya gelelim çünkü merdiven aşağı doğru orada vardı. Chest hiç koymamışlar zaten. Deli oldum. Çıkın gidin. Ananın ölüyorum. Git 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 git. Kardeş. Gider misin? Yemek ye bir yemek. Lan bir kalp canımız var. Dol hadi dol. Aha tam buralarda chestler vardı hatırlıyorum. Şşş. Oğlum akıllı dur lan, akıllı dur lan. Şöyle bırak da bari kritik girsin. Hemen aydınlat, hemen aydınlat, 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 aydınlat. Git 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 git. Hani lan chest yok. Burada chest olması gerekiyordu. Daha alt taraflarda mı acaba? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaş dibime girmiş, dibime dibime. Oha ya. Arkadaşlar biraz sakin olalım. Arkadaşlar biraz sakin olalım ama değil mi yani? Beynime sıçtınız beynime. Bir dahaki bölüm kesin yapacağız gibi ya. Bir süper kahraman. Arkadaşlar neyse bölümü burada bitirelim. Allah ölmeden bitirirsek. Tamamdır. <laughs> Arkadaşlar neyse bölümü de böylece bitirmiş olalım. Bir dahaki bölümde hemen kaldığımız yere devam edeceğiz ve inşallah bir dahaki bölüm bir kahraman yapacağız yani inşallah. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım Minecraft'ı seviyorsunuzdur. Yani Modlu Survival'ı seviyorsunuzdur ve videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz videolardan haberdar olmak için ve daha fazla destek vermek istiyorsanız videomu paylaşırsanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.